Karadeniz müziğinin unutulmaz ismi Ayhan Alptekin yaşam mücadelesini kaybetti. Ayhan Alptekin yaklaşık 10 aydır beyin tümörüyle savaşıyordu. İstanbul ve Rize'deki hastanelerde tedavi görmüştü. Seslendirdiği Karadeniz türküleriyle ilgiyle dinlenen Alptekin'in ölümü hemşerilerini derinden üzdü. Evli ve 4 çocuk babasıydı ünlü müzisyen. Müziğe olan tutkusu küçücük yaşlarda melodika ve mandolinle başlamıştı. Askerdeyken kanun, bağlama ve orgla programlar yaptı. 1982 yılında Yıldızlar adlı müzik grubunu kurdu. 1993 yılında Lazca müzik ve anonim destanlardan oluşan iki kasetini çıkaran Alptekin, 2002 yılında Mamuli adlı yapım şirketini kurdu. Mamuli'de Karadeniz temalı şarkılar bestelendi. Yöre halkının çok sevdiği müzisyen 56 yaşında kanserle girdiği mücadeleden zaferle çıkamadı.